Evet, burası bizim koridorumuz. Önce Kemal Hoca'ya
Ozan! Gel buraya.
Yürü lan.
Evet, şu anda sene başından beri bize yasaklı olan merdivenden.
Evet, yasak olan merdivenden ilk defa iniyoruz. Burası kızlar merdiveni. Biraz önce, biraz sonra onu da çıkarız. Müdür yok. Erkekler merdiveni vardı bu arada. Giriyoruz. Hadi gir sen. Çıkalım.
Meydana gelen büyük bir olayı size naklen aktarmaya devam ediyoruz.
Dönüyoruz. Bu da bize yasak. Evet, dönüyoruz. <laughs>
Çekme kardeşim, yasak bunu ya. Allah.
Evet. Medya her yerde. Hocam el sallıyor.
Niye?
Kameraya el sallıyor. Giriyor muyuz?
Şu anda öğretmenler odasına giriyoruz. Evet.
O pek kişi yokmuş zaten. Kimse yok.
Hocam bomboş ya.
Kamera getirdik.
Hoş geldin. Daha sonra hoş geldin. Daha sonra.
Daha sonra yine konuşursunuz. Şimdi de konuşalım.
Natürel mi?
Natürel hocam.
Evet.
Montajsız.
Evet. 19 Mayıs eğlence programına şey var. Sen de gel, oldu mu?
Ne var?
Seni de yarışmaya sokacağım. Şarkı türkü yarışması var. Gençlik günü var ya. Buradan iki kişi veya üç kişi şey yapacağız.
Bilmiyorum, bakalım.
Tamam, halledelim.
Belki meşhur olursun.
Olmadı. Sinek görse falan.
Yok ya. Kendisi meşhur zaten.
Görüşünü söyler misiniz?
Efendim?
Bizim sınıf söyler misiniz?
Evet, yani şu anda
Çok renkli bir sınıf. Çok iyi bir sınıf.
Renkten ne kastediyorsunuz hocam?
Efendim?
Renkten ne kastediyorsunuz? Renkten ne kastediyorsunuz diyorum. Renkli bir sınıf dediniz mi?
Neşeli bir sınıf demek istiyorum. Arkadaşlar arasında uyum çok iyi.
Olmasın canım lütfen.
Bu kadar mı?
Evet.
Tolga hocam siz ne diyorsunuz?
Aynısı ya.
Aynısı. <laughs> Katılıyorum.
Abi konuşsana.
Özlem Hoca'ya.
Ben de katılıyorum arkadaşlar.
Bu kadar mı? <laughs> Yapmayın.
Hocam konuşuverin lütfen ya.
Bundan sonra biz de geometri dersine katılıyoruz sadece o zaman.
Hatıra olsun diye biz sizi şey yaptık o kadar.
Hep beraberken konuşalım diye canım yani. Seviyorum sizin sınıfı, başka ne diyeyim.
İyi, bizi unutmayın o zaman.
Olsa o kadar yakından çek.
Çekme.
Çay içerken alalım.
Öğretmenimiz bizim dersimize girmiyor ama hocam siz de söyleyin isterseniz bir şeyler.
Evet.
Bir iki hafta girmişti.
2 hafta.
Evet, 2 hafta falan girmişti.
Ondan sonra kahve kütüphanesi gitti.
Evet.
Üzüldünüz mü hocam?
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Kimse yok.
Çekiyor musun yoksa beni? <laughs> Eyvah.
Burası öğretmen
Evet, şu an şey Kimse yok.
Çekmiyor musunuz?
Konuşmuyorlar ki. Çekiyor değil mi Oğuzhan? Birlikte teneffüse mi?
Hocam buyurun.
Şu anda çok sinirliyim.
Sinirliyim çünkü. Çek çek, sinirlerini çek hocam.
Yok çıkıyor.
Ben hiçbir şey Evet
Deftere bak.
Şöyle çek.
dışarıda dolaşalım, şu çimenlere gidelim hadi.
Çimenlerde ne yapacağız?
Okulumuzu tanıtalım gel şöyle. Sorunun cevabı.
Çek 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 çek.
Gel lan buraya.
Şunları çekin.
Gel lan buraya Çavdar.
Evet, suçlular.
Tartışmaya alalım şimdi. Suçlu geliyor.
Evet, <laughs> denk geldi bize. Bir olay yaşanıyor ve kameramız.
Ya bir olay yaşanıyor.
Evet şu an.
Medyaya yasak getiremezsin.
Bak tartışmayalım kameranın önünde.
Ben gitmek istiyorum ya. Yunus ya gel çimenlere gidelim biraz muhabbet edelim.
Hadi. Oğuzhan.
Hadi yürü.
Kaç dakikamız var?
Ya Yunus çimenlere gidelim diyorum hadi ya.
Dersi çekelim. Çek çek. Kameraman çek. Çek. Evet gel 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 gel. Kameraman çek. Bizim sınıf hakkında görüşlerini alalım senin.
Sadi abi kameraya el salla abi.
Gel. Gel el salla. Emir ve konuşlarınız hazırdır komutanım.
Çekmeyin utandık mı?
Kaçıyor. Kaçıyor. Hadi.
Yunus! Yunus! Camdakileri çekin şöyle. Esra estağfurullah.
Oğlum oradan çekemezsin bir şey ya. Ya ama iki sefer denk geldi.
Vallahi ya. Hadi Yunus. Şoker hiçbir konuşmadı.
Vallahi birazcık utandılar hocalarımız ama ne yapalım?
Hocalar kalleşlik yaptı, unutturmadı.
Hele Tolga Hoca o kadar utandı ki yani.
Lütfen. Bizim okul işte. Hep acı çekiyor.
Çektik burayı ya. Değil mi Oğuzhan? Ne yapıyoruz?
Çeksene. Yakından çekme. Dur dur artık. Dur dur dur.
Yalçın şöyle artist bir poz alabilirsin burada.
Kemal Hoca için.
Ben duramıyoruz.
Bu Yalçın. Bu Yalçın, buna Yalçın İnce.
Ben yaptım.
Lise 1'den. Evet. Şimdi Kemal Hoca yok yerine Kemal Hoca'nın başı şeyi var. Tartışma oldu ya. Evet. Şu güruhu çekin. Şu güruhu çekin. Şu güruhu çekin.
Yunus buradan çıkmak yasak.
Ha?
Öbür tarafa hadi. Evet arkadaşlar burası kızlar var.
Biz bunu daha önce belirtmiştik.
Her zaman illegal olmayı tercih etmişiz değil mi abi?
Her yerde.
Yalçın'ı çekelim lütfen Yalçın'ı.
Yalçın el salla.
Yalçın robot gibi duruyor orada.
Evet şu an koridorları geziyoruz.